Şerif var. Ey ashabım, ilim yapmadan ilim isteyeniniz yok mu? Nasıl olacak? Takvanızı artırın diyor. Takva ne demek biliyor musun? Terklerdir. Bir şey yapmak değil. Terklerle peki ilim nasıl olur? İlham yağıyor bu sefer sana. Yani aynı sıfat var.
Hani diyor her şey aynı Ahmedi'de görülür gösterilir diyor. İsmi Hakem bağısında.
Evet.
Yine dolayısıyla Peygamberimizin bir şeyi var yani.
Nuru. O hakikat bizde de var. Mesela şöyle diyelim. Şualar 218'de diyor ki hakikat-i Muhammediye cihetiyle her bir insan, hayat sahibi olan her bir insan kainatın çekirdeği aslisi. Onda bende diyeceğiz ki sende bende o Nur-u Muhammedi'nin bir cilvesi temessülatı var. Ama ben oyum diyemez. Dediğim haddini aşar. Değil mi? Hakikat-i Muhammediye cihetiyle kainatın çekirdeği aslisidir. Sahip bütün bütün toprak olmalı. Çünkü Risale-i Nur tefsirdir. Peygamberlere tefsir verilmez. Usul bakımından peygamberlere ayet verilir. Mücedditlere, hiç kimseye ayet verilmez. Ayet olmaz. Ayette muktebes ilhamdır. Sunuattır, tuluattır, rumuzattır vesaire denilir. Şey olamaz. Ötekisi olamaz. Tamam olsun. Evet, devam edelim. Yani burada ayırt edeceğimiz arkadaşlar kutup, nokta istinat olmak insanlara, Müslümanlara, gavsiyet sıfatımız, nokta istimdat olmak. Bu nokta istinat ve nokta istimdatta inkişaf eden kişi harice bakmadan muhatap ilahi, muhatap-ı Kur'an'ı, muhatap-ı peygamberi olmak.
Ferdiyet makamının mazharı.
Mazhar bu demek. Ferdiyet.
Abi çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Evet.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Yani şöyle anlayabilir miyiz? Mesela kutbiyet, mesela ben burada üşüdüm. Bana getirip hırkayı giydiren, üşümemi engelliyor.
Tamam.
Ama gavsım benim, gavsım. Ben üşüdüğüm zaman aşağıda kombiyi yakan kişi olabilir mi? Bütün burada binayı ısıtıp zaten herhangi bir şey giymeme gerek bırakmıyor. Zaten üşümemi engelliyor benim.
Tamam, yani bu mevzuyu anladı. Mevzuyu anladın. İşte genişlet de genişlet bunu.
Evet.
Mesela ben öyle bir insan gördüm ki İstinye'de, onu uygulayayım. Beşiktaş'ta okuyor, makine mühendisliğinde okuyorlar. Böyle bir yer. Kendilerine ait talebeler. O herkesi de çağırmış ama çok solcu var içinde. Bir tanesi dedi ki, anlattığınıza göre hocam dedi, galiba Allah var dedi. Bana dedi yani. Galiba Allah var dedi. Ben dedim ki he, bana da öyle geliyor. Galiba var gibi geliyor. Tamam. Şimdi ona şey söyledi, sarsıldı ve iman etti. Dedim ki, cümleyi ona demiştim ta o tarihte. Dedim ki kainatın kaynağı nedir dedim. Tesadüftür dedi.
Aynı böyle. Kainatın kaynağı tesadüftür. Kainatın kaynağı tesadüf diyor. Tesadüfün içine kainatı dolduruyor. Tesadüfün içerisini kainatla dolduruyor. Madem kainatın kaynağı tesadüftür, o zaman tesadüfün içi kainat var desene dedim. Tesadüfün içi boş değil. Adam korkunç sarsıldı. Vesaire de, ne oldu ben ona? Nokta istinat oldum falan derken bir iki hafta sonra bir daha gittik. Baktım ki adam bizimle safta namaz kılıyor. Ve namaz, Müslüman oldu. Ha, namaz kıldı. Namaz kılıyor şimdi, biliyorum yani şu anda. Ha, şimdi mesela ben hocalardan biliyorum. Mesleğim biraz olduğu için onlarla oturuyoruz ya. Yurt dışında beraber uçuyoruz. Beraber şey yapıyoruz, program yapıyoruz. Kutlu doğum haftalarını beraber yapıyoruz. Bayram konuşmalarını bilmiyorum. O benim camime geliyor, ben onun camisine vesaire. Ben inanın bana ne olur itimat edin. Öyle iman biliyorum ki hocam ya. Ya bırak. Ya bana bu ahireti bir ispat etsene ya. İnan ya.
Hı.
Hocam ya ben takliden iman ediyorum. Kafama yatmıyor dedi.
Tacip edilecek şey değil aslında yani.
Hiç değil. Eğer hakikaten umumi bir yolsa niye şaşırıyorsunuz? Siz beslenmişsiniz. Umumi bir yol olsaydı, bilinen ve sahiplenilen, hemen ulaşılan bir mevzu olsaydı Risale-i Nur'da bu ders olmazdı. 10. söz yazılmazdı. Çünkü Risale-i Nur ehli imanın imanını tahsih edip kurtarıyor.
En uzun risale.
Evet yani çünkü diyor değil o hoca şey diyor ki bütün ehli ne diyor? Haşir bir nakildir. Bunda akıl yol bulamaz diyor. Bütün ehli bütün ehli ulema İslam.
Ulema İslam.
Bütünü istisna yok. Bütün ulema İslam haşir bir nakildir. Akıl buna yol bulup gidemez dediği şeyde aklen çocuklara da ispat etmiş. Adam normal. Ha ona oturdum. Yani 10. söz okuduk. Yaklaşık bir hafta sürdü. Her gün arabasıyla geldi. Benimle camiyle onun arasında o 26 mı 37 kilometre ne vardı? Ondan sonra geliyordu ve şaşıracaksınız. Normal bir cami imamı değil yani. Ondan sonra 10. söz not alarak ve her gün şeyi değişiyordu. Siması değişiyordu. Artık onun bütün vaazları şimdi duyuyorum hep haşirle yapıyor. Ha, ne yapmış oldun? Benim o bir sıfatım. Risale'nin bana giydirdiği bir sıfat. Gavsiyet. Nokta-i istimdat. Ahirete iman.
Kutbiyet nokta istinat. Allah'a iman. İnkişaf ettirdim. Bu konuda inkişaf edersiniz. Bak ayağım aşağıda. Gavsiyet, kutbiyet, gavsiyet, kutbiyet. Ha, buna sahip olan kişinin direkt muhatap ilahi olması. Bu da ferdiyet, ferdi ferit. Bu saklanması, gizlenmesi, faş edilmesi müsaade edilmeyen bir sırdı. Çünkü bu nübüvvetin ve risaletin sıfatıdır.
Ondan önce yani Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bu olmamış yani.
Olmamış. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan önce ikisi cem edilmemiş. Mesela peygamberlik iki tane ya, risalet ve nübüvvet. İşte kutbiyet bir tarafa bakıyor, gavsiyet bir tarafa bakıyor.
O zaman aslında bu kadar mühim bir mesele Üstad Hazretleri mühim bir hakikati ifşa etmesi, faş etmesi, demek ki bundan daha ehemmiyetli olan dört tane yukarıdaki düsturlar. Yani dört düstura binaen faş ediyor ya.
Yani evet, yani fakat faş edilici aşağıda, yukarıda değil. O yukarıdaki umumi şey yaptıktan sonra bu şöyle ki dediği şeydir. Önceki değil.
Öncekiyle irtibat değil mi abi bunu?
Önceki başka bir mevzudur. Çünkü diyor ki faş etmek, mesela diyor ki bak son o faşten üstünde bak. İtidali dem ve sarsılmamak ve adavete girmemek bize yukarıda anlattı. Ve muarız taifenin de rüyasen çürütmemek gerektir. Biraz önce benim yaptığım yanlış gibi mesela. Dedik ya işte ustada isim verdim.
İsim verdim.
O benim yanlışım. Ama söyledim zaten. Ustad yapmadı, ben yapıyorum dedim. Hatırladınız mı? Ha, ustad bana diyor ki sarsılma. Tamam, sen böyle gene yap. Senin ustadına, risalene hücum edecekler. Sen sarsılma. Adavete girme. İtidal edem süt gibi kabarma. Tevhüre gelme. Sen benim ustadıma ve risaleni çürüttün ha. Ben de senin reisine hücum ediyorum deme. Niye biliyor musun diyor. Sen böyle yapacaksın. Bak diyor ben sana bir özel anlatayım. Sen kimsin bak. Sana ne sıfat kim? Ondan sonra bu mevzuyu giriyor.
Yani bu dört tane düsturun ehemmiyetine daha da kuvvet vermek değil mi?
Evet kuvvet veriyor ama faş etmiyor. Yukarıdaki dustura benzer dusturlar var külliyatta.
O afakiydi abi.
Evet.
Yukarıdaki düstur.
Dustur. Yani şeydir. Bu nur cemaatindeki hasların bir nur talebesinin ehli hizmetin diğer ehli İslam'a ve diğer hizmet eden insanlara nasıl bakacak? 4 tane kayda var. Böyle bakın. Kulu vallahi Allahu samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bu kaç tane düstur?
Dört.
4. İhlas Risalesi'nde kaç tane düsturumuz var?
Dört.
4. İhlas suresi kaç ayettir?
Dört.
4 ayettir. Kulu vallahu ehad birinci düstura bakar. Birinci düstur burada var.
Çünkü bu düsturdan çıkıyor ya bu gizli şey.
Ha bu hayır oradan çıkıyor değil. Bunu yapacak kişiye diyor ki bunları sen böyle davran. Yani ben sana teselli için söylemiyorum. Çünkü diyor sen onlarla uğraşacak zamanın yok. Sen ciddi bir iş yapıyorsun. Bak diyor meşgul olduğumuz şu hizmet ettiğimiz daire var ya Risale-i Nur dairesi. Hem gafsiyet var, hem kutbiyet var, hem ferdiyet var diyor. Sen diyor Risale-i Nur'un şahs-ı manevisini temsil eden ha şakirtsin ya, sende bu sıfatlar var. Bu sıfatlara sahip olan bunlara düşmez.
Evet, Allah Allah.
Düşmemesi lazım. Hani çok da şey oluyor. Mesela doğru dahi desem, ben söylüyorum kendime. Doğru dahi desem Risale-i Nur'a hücum edenlere ben bazen böyle tevhürle hücum ediyorum ya. Dediğim doğru, üslubum yanlış olduğu için ben bile beğenmiyorum. Yani kızıyorum yani. Kızmamam lazım. Çünkü bana diyor ki burada, bak diyor faş etmek hatırıma gelmeyen bir sırrı faş edeceğim. Çünkü sizin dairenizde hizmet ettiğiniz dairede kutbiyet var, gafsiyet var, ferdiyet var. Ama şunla konuşacaksın. Bunu da ketmetmeyin hakikati. Konuşurken nakili esas al, dendiği kadar söyle. Ondan sonrakileri deme. Umumi hukuksa söyle. Umumi hukuk değilse yutmaya çalış. Çünkü mütekellim vakti olsa konuşan kişi kendi adına ise musamahası amali salihtir. Eğer konuşan kişi hizmet adına konuşuyorsa, hizmeti koruma sıfatıyla ise susamaz. Mütekellim mal gayrı olursa, yani cemaat adına bir temsilci ise, o kürsüye onun için çıkmışsa, fedakarlığı yani affetmesi, söylememesi cinayettir, hıyanettir. Söyleyecek onu. Burada direkt mesela bak bir daha söylüyorum ve kapatıyoruz konuyu. 25. sözü okurken aynı bunun gibi. Ben buna bakıyorum. Bak dikkat edin. Bununla oraya bakmak için. 25. sözü okurken Risale-i Nur'un bir gözlüğüyle bakıyoruz ki Kur'an ne diyor? Bediüzzaman ne diyor diye bakarsan manayı ismiye battın. Mesela 31. söz Resulullah'ın miracı. Ustad ne diyor diye vallahi hatırıma gelmiyor.
25. sözü Kur'an mebahaslarını ayetten okurken Kur'an bize ne diyor? Ben hiç hatırıma gelmiyor. 19. mektupta Mucizat-ı Ahmedi'yi, Peygamber Aleyhisselatü mucizelerini anlatırken ben hep şöyle okuyorum. Parmağından su akıyor, ben orayı şey yapmıyorum. Sahabeye imanı parmağıma getiriyorum. Benim suyum aksa ne olur? Böyle koyuyorum, böyle düşünüyorum. Hiç ustatat değil. Resulullah bile hatırıma gelmiyor. Resulullah da hatırıma gelmiyor benim. Şöyle yapıyorum bak. Parmağından su aktı, çeşme gibi ordu içirdi falan. Ben de durdum. Ulan dedim. O odamdayım ya. İnsan da çekiniyor biraz. Ulan dedim hakikaten su aksa şimdi. Ben ne yapardım ya? Ondan sonra diyorum ki buyurun için. Bitti mi? Ya Rab kes, kesiliyor. Allah'a söylüyorum akıyor, Allah'a söylüyorum kesiliyor. Ulan benim imanım ne olur? Sahabenin imanı bırak ya, onu bırak, o ikinci derece. Bunun peygamberin imanı ne oldu şimdi? Nasıl bir iman olur bu? Vurur mu bir yer ya? Bu olmaz ki yani. İmanını ben düşünemiyorum, hayal edemiyorum. Yani diyorum ki ya Rab, şöyle de diyorum. Olmayan bir meziyeti varmış gibi yalandan takılıyorsam, yalandan ya keşif, kerameti, uçuyor, kaçıyor, meziyeti var, özelliği var. Yok ya, öyle bir şey yok. Yalandan yapmacık var gibi gösteren ben. Bir de parmağımdan su aksa ne olurdu ben? Ulan imanım artması değil ya, firavun olurdum belki de. Kutsiyet verirdim lan kendime. Ödeyim. Kutsiyeti onu gören de sihire vermediler. Herkesin imanı artmadı ki. Ulan iki kelime <laughs> diyoruz külliyattan. Adamım diyor. Ulan <laughs> sen